Minyatürle anlatım, düz Türkçe metinle anlatım var. Bir tek bir tiyatro oyuncusuna onu da yaptırdık. Bir de tabletlerle buranın
Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun.
Başlıyor efendim. Şuradan buyurun, ben şöyle önden. Burası, bunu restore ettik.
Ne kadar güzel ama ya. Çok. Değil mi?
Burada mahalle sakinleri, muzipler hocaya bir ziyafet yüklemek istiyorlar. İddiaya girelim diye. Hocam kış, şöyle soğuk bir kış günü de sabaha kadar. Sağ ol. Evinden sonra belediye oluyor.
Buraları yapacak.
İkisi aynı parselde, ikisi ortak sayılır. Bura butik otel, burayı sanat galerisi, tiyatro, konser, sergi, tiyatro, konser, sanatsal etkinlikler. Vaftiz yeriymiş. Buradan sahne arkasından diğer
Sel, deprem, doğal afet vermesin. Verirse de sizin gibi bakanlar versin ki.
Moldova ekibimiz efendim. Yurt dışından ekiplerimiz var. Şimdi göstereyim.
Şöyle beraber fotoğraf çektirelim.
Çekiyoruz.
Evet, bayramınızı tebrik ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Nasılsınız? İyisiniz?
İzleri var. Onun gücü var, emeği var. Üstüne üstlük Allah bundan sonra inşallah böyle felaketler vermesin. Selde, deprem.
Bugün 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yılda emin olun ki kıymetli hemşehrilerim, 100 yılda yapılacak işler bir bir hayata geçirildi. O yüzden ben buradan Akşehir'den, Nasreddin Hocamızın memleketinden gençlerimize sesleniyorum. 20 yıl öncesi Türkiye'ye baksınlar. Nasreddin Hocamız niye eşeğe ters binmiş, ne demek istemiş? Aslında buradan bütün Türkiye'ye çok önemli mesajlar veriyor. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Büyük Türkiye yolculuğunda, Büyük Türkiye'de güçlü şehirler, güçlü Türkiye anlayışıyla Konya'mızı, Konya'mızın 31 ilçesini de aynı anlayışla hizmet götürüyoruz. Sadece Konya'mıza değil, emin olun Sayın Başkanımız ifade ettiler. Nerede bir afet olsa, nerede bir sel olsa, heyelan olsa, yangın olsa biz ilgili tüm arkadaşlarımızla birlikte 2 saat içerisinde orada oluyoruz. Vatandaşlarımızın yarasını sarıyoruz. Onlarla gönül birliği içerisinde omuz omuza ve O hüzne, acıya ortak olduğumuz süreçte bir yıl sonra da onların mutluluğuna, heyecanına şahit oluyoruz. Ve bizim için en önemlisi, en güzeli de şudur ki işin sonunda vatandaşlarımızın, milletimizin duasını alıyoruz. Biz milletimizin duasını almaya talibiz. Milletimizin duasıyla, milletimizle gönül gönüle gitmeye talibiz ve bu anlayışla işte tüm ekibimizle birlikte yine valimizle, milletvekillerimizle, teşkilatımızla, belediye başkanımızla ve elbette ki aziz milletimizle birlikte yol yürümeye inşallah Allah'ın izniyle milletimizin destekleriyle, dualarıyla devam edeceğiz. Biz tabii kıymetli kardeşlerim, şehirlerimiz için, vatandaşımız için, vatandaşımızın geleceği adına hep en iyisini, en güzelini hayal ediyoruz. Ve tüm dünyada yaşanan salgın krizine rağmen ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmadı, yalnız bırakmadı. Tüm sektörlerimizi işin salgın sürecinin başından itibaren destek olduk ve destek olmaya da devam edeceğiz. Burada geldiğimizde yerel seçimde vatandaşlarımıza sözlerimiz oldu ve bu sözlerin tamamını tuttuk. Gerek kentsel dönüşüm, gerek sokak sağlıklaştırma, gerek altyapı, gerek üst yapı, gerek sosyal konut, gerekse tarihi binaların restorasyonu noktasında Akşehir'imize ne hizmet verdiysek bir kısmını hibe yaptık, bir kısmına destek olduk ve inşallah yapmaya da devam edeceğiz. İstiyoruz ki Akşehir'imiz bölgenin cazibe merkezi olsun ve buradaki inşallah tüm bu işlerimiz tamamlandığı zaman cazibe merkezi olacak adımları bir bir attığımız, bitirdiğimiz zaman emin olun ki tüm kardeşlerimiz, hemşehrilerimiz burada daha mutlu, daha mesut yaşayacaklar. Bizler bir hemşehriniz olarak, bir kardeşiniz olarak bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Takipçisi olacağız. Akşehir'imizin ve 31 ilçemizin, Konya'mızın hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle 63. Uluslararası Akşehir Nasreddin Hoca Şenliği için buraya katılan, destek veren tüm sporcularımıza, sanatçılarımıza, gençlerimize teşekkür ediyorum. Yine bu süreçte emeği olan Akşehir Belediye'miz, belediye başkanımıza, ekibine yine çok teşekkür ediyorum. Burada günlerdir şenliğimizi vatandaşlarımızın coşkulu birlikteliğiyle birlikte kutluyorlar ve tüm dünyaya Nasreddin Hoca'nın ne demek istediğini, ne anlatmak istediğini, onun mizah anlayışını